yirmi yedi Nisan iki bin yedi AK Parti hükümetine karşı generallerin darbe kalkışması. Cumhurbaşkanlığı seçim sathı mailine girildiği günlerde AK Parti'nin Cumhurbaşkanı adayı kim olacak diye merakla beklenirken yirmi dört Nisan iki bin yedi günü AK Parti grup toplantısında Başbakan Recep Tayyip Erdoğan, Dışişleri Bakanı Abdullah Gül'ü adayımız Abdullah Gül kardeşimizdir ifadesiyle kamuoyuna açıklar. İlk kez eşi başörtülü bir şahsın Çankaya'ya çıkacak olmasını bazı mihraklar bir türlü kabullenemiyor, gerginlik politikaları üretiyorlardı. iki bin yedi yılbaşından itibaren Yargıtay eski Başsavcısı Sabih Kanadoğlu Cumhurbaşkanını seçmek için mecliste üç yüz altmış beş kişilik milletvekili çoğunluğu olması şarttır şeklinde bu zamana kadar hiç duyulmamış ve uygulanmamış bir tez ortaya atmıştı. Asıl fikir babasının YÖK Başkanı Erdoğan Teziç olduğu söylenen bu teze başta C H P olmak üzere birçok şahıs ve odak heyecanla sarılmıştı. Teziç, Milli Eğitim Bakanı Hüseyin Çelik'e bir talebinden dolayı nah alırsınız diye sesinin çıktığı kadar bağırmış bir şahıstı. O günlerde birleşme görüşmeleri yapan Mehmet Ağar'ın D Y P'siyle Erkan Mumcu'nun Anavatanı meclise girerek üç yüz altmış yedi kişi yeter sayısının sağlanmasına katkı sağlayacaklarını açıklamışlardı. Tarih tekerrür ediyordu. Tıpkı Cemal Gürsel'in Cumhurbaşkanı seçildiği, Faruk Gürler'in Cumhurbaşkanı seçtirilmeye çalışıldığı gün gibi derin odaklar parlamentonun iradesini felce uğratarak kendi adaylarını dikte ettirmek peşindeydiler. Nisan ayı sonunda bu kez yirmi yedi Nisan askeri bildirisi devreye sokuldu. Gece yarısı Genelkurmay'ın web sayfasında AK Parti'yi ve Türk halkını hedef alan zehir zemberek korsan bir bildiri yayınlandı. Bildirinin sahibi ortada yoktu. Bildiri hem Cumhurbaşkanlığı seçimini hem de sonrasını tanzim etmeyi hedefliyordu. yirmi yedi Nisan askerin yirmi sekiz Şubat'tan sonra ilk kez bu kadar açıktan siyasal sürece müdahale kararıydı. Sadece Abdullah Gül'ün Cumhurbaşkanı olmasını engellemek değil, beraberinde AK Parti'nin güçlenmesi muhtemel iktidarını da geriletmek amacı taşıyordu. Türk siyaset tarihine kara bir leke olarak geçecek bildiri, Kutlu Doğum Haftası etkinliklerini, mevlid merasimlerini, Kur'an ve ilahi yarışmalarını tehlike olarak ilan ediyordu. E-Muhtıra'da halkın bir kısmı önce düşman ilan ediliyor, daha sonra silahlı kuvvetlerin bu düşmana karşı sarsılmaz bir kararlılık içinde olduğu belirtiliyordu.
Karpat, yirmi yedi Nisan darbe kalkışmasını şöyle anlatır. Ordu, laik ve ordu dostu bir cumhurbaşkanı olan Ahmet Necdet Sezer'in görev süresinin dolmasından sonra Abdullah Gül'ün cumhurbaşkanı seçilmesine karşı çıktı. Anayasa Mahkemesi Türkiye Büyük Millet Meclisi'nin seçimini iptal eden keyfi bir karar aldı. Bu sırada ordu da hükümete karşı bir uyarı yayınladı.